Evet, Murat Avucu'ya teşekkür edelim. Önemli açıklamalar vardı elbette. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Alparslan Bayraktar ikinci nükleer santral için Rosatom ile görüşme aşamasına geldiklerini söyledi. Akkuyu'ya ek olarak 12 ila 16 reaktöre ihtiyacımız var dedi. Bu projede Rosatom'la iyi bir işbirliği yapacağımıza inanıyorum dedi. İkinci nükleer santralde görüşme aşamasına geldik dedikten sonra ve Koreli bir şirketle de yeni bir proje için görüşmelere başladık dedi. Amerikalı şirketlerle Rolls-Royce ve NuScale, Holtec'le SMR'ler için görüşmelere başladık dedi Alparslan Bayraktar. Evet, Murat Avucu bize Soçi'den anlattı. Bundan sonraki süreçte de yine gelişmeleri aktarmaya devam edecek. Ve tabii Türkiye Enerji Zirvesi de Antalya'da devam ediyor dedik. Rıfat Fırat'ın önemli röportajları var. Bir tanesi de Zorlu Enerji CEO'su Sinan Akla'ydı. İzliyoruz.
2022'nin ilk 11 ayını artık geride bırakıyoruz. Yıl sonuna doğru da ilerliyoruz. Enerji sektörü açısından nasıl bir yıl oluyor efendim?
Vallahi enerji sektörü açısından tabii karlı ama nakit akışının da sıkışık olduğu bir yıl diyebiliriz. Biliyorsunuz enerji fiyatlarının artmasıyla tabii karlılıklarda ister istemez bir artış söz konusu. Bunu da bilançolarda hissediyoruz. Ama diğer taraftan tabii sektörde de çok fazla nakit akışta sıkıntılar yaşandı. Bunlar ama çözüldü. Bir takım hani bir yüksek fiyata satın alıp düşük fiyata satıyor idik. Ama bu düzeltildi ve şu an dengeler oturdu ve stabil bir şekilde ilerliyoruz. Biliyorsunuz enerji yatırımları uzun vadeli yatırımlar. Kısa vadede geri dönüş bekleyen insanların yatırım yapmaması gereken bir alan. Ama uzun vadeye baktığınız zaman hem yenilenebilir enerji alanındaki yatırımlarımızla hem şimdi biliyorsunuz şarj istasyonu yatırımlarımızla, güneş ticareti, güneş paneli üretimi, işte biliyorsunuz invertörler vesaire, bu alanlarda yaptığımız yatırımlarla gelecekte de büyük bir ihtimalle depolamaya da mutlaka adım atacağız. Burada yapacağımız yatırımlarla uzun vadeli bir bakış açısıyla ilerliyoruz.
Tabii bir enerji dönüşümünden bahsediyoruz. Özellikle elektrikli şarj istasyonu yatırımlarınızın ne durumda olduğunu da sormak istiyorum ki zaten TOGG da 2023'ün ilk çeyreğinde yollarda olacak.
Evet, şu an tabii çok popüler. Bundan biz 4 yıl önce çıktık bu yola. 4 yıldır işte hem yazılım geliştiriyoruz, hem cihazlarımızı, hem altyapımızı, operasyonel gücümüzü bir şekilde oluşturduk. Bugün EPDK'nın da regülasyonu oturtmasıyla beraber bizim gibi 50'den fazla firma bu sektöre girmek için uğraşıyorlar, çabalıyorlar ve yatırımlarını planlıyorlar.
Şimdi araçlar tabii istenen hızda Türkiye'ye gelmedi. TOGG'un gelmesi beraber bir nebze hızlanacak olsa da 2025 sonrasında asıl ilerlemeyi göreceğiz. 2025'ten sonra Türkiye'ye gelecek araç sayıları artacak. Onunla beraber tabii bugün yapılacak yatırımlarla ve piyasada edinecek pazar paylarıyla oyunun şekli de belirlenmiş olacak. Biz bu alanda tabii erken girmenin bir avantajını kullanıyoruz. Şimdiden 2000'den fazla lokasyonumuz var. Toplam zaten 3500-4000 civarında bir lokasyon sayısı varmış. Yani biz bir avantajlı durumdayız. Hem altyapısıyla hem şeyle. Ama diğer şirketlerine girerek rekabetin artması hem tüketici için avantaj sağlayacak hem de bizlerin de daha iyiye doğru ve daha güzele doğru hizmet verme çabalarını arttıracak.
Tabii sizin sadece yurt içinde değil, yurt dışında da yatırımlarınız var. O taraflarda durum nasıl?
Şimdi özellikle şarj tarafında ve enerji verimliliği alanında yurt dışında yatırım yapmayı planlıyoruz. İşte İtalya, Fransa ve Doğu Avrupa'da bir takım oluşumlar içerisindeyiz. Şirketleri kurduk, işte ekipleri kurduk, satış ekipleri sahalarda çalışıyor. Yazılımlarımızı vesairelerimizi tamamladık. Biliyorsunuz yakın zamanda bir de Venhouse diye bir yatırım fonuyla kendi birlikteliğimizi güçlendirdik ve finansal olarak da yeterli güçle birlikte bu yatırımları rahatlıkla gerçekleştireceğimizi düşünüyorum.
Evet, enerji konuşmaya devam edelim. Bir başka konuğumuz Akfen Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve CEO'su Selim Akın olacak. Rıfat Fırat'ın sorularını yanıtladı Selim Akın.
Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Tabii öncelikle şunu sormak isterim. 2022'nin ilk 11 ayını artık geride bırakıyoruz.
Evet.
2023'e doğru da hızlı adımlarla ilerliyoruz. Zaman çok çabuk geçiyor. Sektör açısından nasıl bir tablo var? Nasıl geçiyor efendim?
Yani 2022 tabii biraz dalgalı bir dönem oldu. Hiç beklemediğimiz bir anda bir savaşla karşı karşıya kaldık. Pandeminin etkileri hala devam ediyor. Onları tam atlatıyoruz derken yeni bir problemle, enerji kriziyle karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla böyle dalgalı bir denizde kaptanlık yaptık deyim yerindeyse 2022'de. Ama yine de bu denizde olabildiğince hedeflerimizi yerine getirdiğimiz, tutturduğumuz ve planladığımız gibi götürebildiğimiz bir sene oldu. Ama zor bir sene oldu.
Evet, zor bir sene dedik. Özellikle şunu da sormak isterim. Türkiye'nin yenilenebilir enerji yatırımlarındaki yolculuğunu nasıl değerlendirirsiniz efendim?
Kesinlikle çok hızlı. Onu söyleyebilirim. Yani şimdi biliyorsunuz yeni bir yönetmelik çıktı 2 gün öncesine kadar depolama ile ilgili. Bununla birlikte gitgide yeni bir enerji seçeneklerimizi çeşitlendiriyoruz. Bunun tabii çok büyük bir katkısı olacaktır enerji şeyimize, portföyümüze. Bunların çok hızlı bir şekilde artacağına ben inanıyorum. Aynı zamanda tabii yeni bir enerjide biz tabii çok hızlı hareket ettik. Yani son 10 sene içerisinde neredeyse üçte birini toplam enerjimizi yeni bir enerjiye çevirdik. Bu çok kısa zamanda çok büyük bir rakam. Bunların da dediğim gibi işte bu depolama gibi, hidrojen gibi çeşitli yeni teknolojilerle bunları çeşitlendiriyoruz. Gitgide büyütüyoruz. O yüzden ben girerek sağlam ve emin adımlarla bu yolda yürüdüğümüzü düşünüyorum.
Ben 2023 yılından beklentilerinizi de almak isterim. Özellikle hem küresel enerji krizinin kendini hissettirdiği hem resesyonun konuşulduğu bir yıl olacak gibi görünüyor. Siz nasıl görüyorsunuz?
Yani şöyle, 2023 tabii 2022'den daha zor olacakmış gibi gözüküyor açıkçası. Enerji krizinin bir süre daha devam edeceğini öngörüyoruz biz. Bir süre daha fiyatlar dalgalı seviyede devam edecek. Bir süre daha ekstra önlemler alınması gerekecek, öyle gözüküyor. Öte yandan işte bir iklim krizi gitgide derinleşiyor. Bir yandan işte bir gıda krizi daha yaşar mıyız korkusu var. Dolayısıyla 2023'ü birazcık daha böyle tahmin edemediğimiz risklerle karşılaşacağımız bir sene olacak gibi gözüküyor. Ama biz tabii Türkiye olarak Cumhuriyetimizin 100. yılında yine emin adımlarla büyüyerek gireceğimizi düşünüyorum ben. O yüzden biz de kendimizi şirket olarak buna planladık, buna göre ayarladık. Dediğim gibi biz 100. yılımıza inşallah büyüyerek ve emin adımlarla gireriz.
Yeni yatırımları görebilecek miyiz efendim 2023 yılında? Eğer mümkünse hangi alanlarda olacak?
Yani tabii şöyle, enerjide biz büyümeye devam edeceğiz. Yani bu depolama olabilir, hibrit de olur, kapasite artırımıyla olur. O şekilde devam edeceğiz. Kendi elimizdeki mevcut işlerimizi büyütmeye devam edeceğiz. İşte Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda zaten orada bir takım yatırımlar planlıyoruz. Onları bu sene hayata geçireceğiz. Aynı şekilde diğer işte inşaat, ne bileyim maden ve diğer sektörlerde de önümüze gelen fırsatları değerlendireceğiz. Onlara bakacağız. Daha çok böyle 2023 sanırım şöyle bir sene olacak. Birazcık daha böyle ani fırsatların çıktığı ve bunları değerlendirme çabasında olan şirketleri göreceğimiz bir sene olacak. Öyle gözüküyor.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.